Yabancı hakem Fenerbahçe olmasaydı gelebilir miydi?
Abi Fenerbahçe kulübünün bu büyüklüğü. Ama ben de sana diyorum ki yabancı hakemi yalnız Fenerbahçe istemiyordu bugüne kadar. Siz de istiyordunuz.
Sevgili abicim,
Değil mi?
Evet
Benim
şimdiye kadar
doğru.
bildiğim kadarı.
İstedi Galatasaray bir çeşitli platformlarda söyledi bunu.
Galatasaray da istedi. İstedi.
Şimdi Galatasaray buradaki şikayeti şuydu. Sen ilk maça yabancı getirmedin. Benim evimdeki maça sen yabancı getiriyorsun. Buradan ve bu isme dedi Galatasaray. Biz bu ismi istemiyoruz dedi. Ya özellikle. Neden? İşte Acun'a yakın, Cafer'ine yakın. Tehlikeli buldu ama adam Allah var. Hiç zeytinyağı yani tereyağdan kıl çeker gibi bana göre ha, eyyam yaptı, çok düdük çaldı, şudur budur.
Hatasız maç yürüttü ya, hatasız.
Tamam tartışırım ama adamın hiçbir kusuru yoktu.
Hiçbir kusur.
Tabii adam kötü niyetli olsa Fener'e penaltı verirdi. Lehine. Hayır bak kötü niyetli olsa bu hakem o da yaratır. Doğru mu? Çıktığı pozisyon var biliyorsun.
Doğru.
Eline gelen. Lemina'nın değil mi? Kimin de o eline?
Muslera'nın, Muslera'nın çıktı.
Ha bu.
Lemine.
Lemina'nın yok.
Evet.
Lemina'nın eline gelen pozisyon var. Ya istese kötü niyetli olsa orada çalar.
Yok, gayet iyi idare etti adam ya.
Ama abi bir şey söyleyeceğim.
Ne şiş yansın ne kebap oldu.
Ben şimdi Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu sordum. Ee, Kupada Fenerbahçe Galatasaray ve ligdeki Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fenerbahçe maçlarına yabancı hakem gelecek mi diye. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu e, tenezzül eder, cevap verirse biz de programda bunu dile getiririz veya karar vermedik. Yönetim kurulu olarak toplanacağız. Ondan sonra belli olacaktı diyebilir.
Artık buradan geri dönemezler. Dönerlerse, dönerlerse yaptığı iyi bir şeyin ne olduğunu anlamamış olurlar. Bir defa Türk halkı bu hakemi gördükten sonra büyük maçlarda her kulübün istemesi kadar doğal bir şey yok. Bu
Kupa maçına sence yabancı hakem gelmeli mi?
şart.
Neden? Yani kupa sonuçta hani ligdekine belki olabilir de kupada gerekiyor mu şu anda yabancı hakem?
Yüzde bir milyon.
Hele Fenerbahçe stadında kesinlikle
Sence?
Yüzde bir milyon.
gerekiyor ya. Galatasaray nasıl Galatasaray'a getirdilerse Galatasaray tribüne.
Peki bu maç Galatasaray stadında olsaydı yine ister miydin yabancı hakem?
Tabii isterdim.
Sen Adnan?
Vallahi ben kusura bakmayın bu yabancı hakem hikayesine bir son verelim. Ben kupa maçını yerli hakemin yönetmesinden yanayım. Mesela Mike olabilir.
Yapamazlar.
Bugünkü Mike'ı beğendik. Bu olabilir.
Yapamazlar.
Mesela neden abi yapamazlar?
Bak neden yapamazlar? Sana ben söyleyeyim.
Mike kim?
Yasin işte.
<laughs> Adamı
Yasin Kol.
Alanya Spor maçı.
değiştirdi. <laughs> Şeyini de, ismini değiştirdi.
Değiştirdim abi. Mike olunca kıymetli oluyor bizde ülkede.
Mike diyor kıymetli oluyor diyor.
Evet.
Ben de diyorum ki sana şunu soruyorum.
<laughs> Yanlış mı Selim abi? Yabancı kıymetli.
Hayır yok, yabancı kıymetli değil. Biz onu kıymetli hale getirdik.
Tabii yabancı
Evet işte.
Eğer bizim hakem...
hayranlığı var ama Türkiye'de.
Var abi bizde.
Abi var ama neden var?
Tapıyoruz yabancı.
Neden var?
Tapmıyoruz da.
Ya işte seviyoruz.
Çünkü şunun için var.
Sor.
Bizler o maçları idare edemedik. Haksızlık yaptık. Bir sefer değil. Sana da yapıldı, bana da yapıldı, ona da ona da yapıldı. İllallah dedi insanlar. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, gözükmeyen, bak Kongo'da yok dedim böyle bir olay.
Yok arkadaş.
Ama Yasin Kol'a bugün helal olsun. Hiçbir baskı
Ya
Vallahi ben
altında kalmadan çatır çatır yedi sarı bir
e, tamam.
yedi sarı bir kırmızı.
kırmızıyı verdi.
Veya tarihe geçti diyorum
Değil mi?
Tamam.
adam ya.
Ama tarihe geçecek sarı kartı verdi diye onu ben burada Galatasaray Fener maçını veremem.
Geçti.
Ver abi ve
Ver abi.
Vermemem lazım.
vereceksin abi.
Veremem. Çünkü sen
Böyle cesur adamları vereceksin abi.
Vereceksin Selim abi.
abi bir şey söyleyeceğim. Bak cesur orada olur. Bak bir şey söyleyeyim sana.
Abi Halil Umut Meler'i versen Eyyam yapacak.
Yüzde bir milyon yapacak.
Ya başka oyuncu hakem verirsin.
Yapamaz çünkü bak bir şey söylüyorum.
Ali Şansalan'ı versen çok
Yabancı
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
formda.
Abi, ilk maçı kim yönetti abi sizin Fenerbahçe'nin yendiği? Şey yenildi.
Atilla Karaoğlan.
Atilla Karaoğlan.
Atilla Karaoğlan.
Ha.
Evet.
Ee, Mehmet Türkmen, Mehmet Türkmen maç yönetti.
Eyyamcının kralı. Yönetti.
Yani Oğuzhan Çakır var.
Oğuzhan Çakır veriliyor. Yani
Veriliyor.
Sevgili abicim.
ama Galatasaray Adana Demirspor maçında Mertens'in kendini atma pozisyonundan dolayı vermezler onu.
Evet. Vermezler onu.
Ee, Ali Şansalan formda.
Sevgili abicim.
Cihan Aydın ben e, Galatasaraylı diyorlar ama ben Cihan Aydın'ı beğeniyorum.
Formda. Cihan Aydın'ı
Ee, Cihan Aydın olabilir.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Bu maçı idare etmiş hakemi ismen, ismen diyorum. Sizin kulüp istedi mi istemedi?
Beşiktaş istedi.
İstedi.
Başkan istedi.
Ha, şimdi bunlar olmuşken, bunlar konuşulurken başka şey yapamaz federasyon.
Tabii.